Bir şey soracağım. Delikanlı gibi. Gerçekten finalde ne oluyor abi? Ya, onu ne yetemedi Abi şimdi bizim Mecnun var ya. Şu ilk okuldayken bir kaza geçiriyor ve yatağa bağlı kalıyor. Ama böyle hani bırak yatağa bağlı yani, yani konuşamıyor bile çocuk. Ve sadece bakıyor yatağında. Annesi onunla ilgileniyor böyle sürekli baba taksici. Ama kadın bir süre sonra o kadar beziyor ki böyle çekip gidiyor. İskender'de mecbur işi gücü bırakıp böyle Mecnun'la ilgileniyor. Yani. Yani bizim o şimdiye kadar izlediğimiz her şey aslında Mecnun kafasından geçen şeyler. Yani biz hep onları izledik. Mesela Kaan, bunun ilkokul arkadaşı. Hep böyle onu şeyle gördük ya, önlükle. Çocuk büyüyor falan ama hep önlüklü. Çünkü Mecnun onu öyle atıyor. Ah, onlar hiç büyümüyor. Evet abi. Babası buna yemek yediriyor mesela. Orada bir tuzluk var. O tuzlu Erdal'a benzekiyor. Erdal da kim biliyor musun? Babası diyor ki Erdal siparişleri getirdi yine diyor. Hani bakkal. o, <laughs> onu Erdal'a benzetiyor. Ama Erdal'ı hiç görmemiş. Ondan sonra kim var başka? Mesela Yavuz. Yavuz aslında o gece böyle camdan içeri giren ağaç dalları var onu onun gölgesi olur böyle. O gölge abi. Çünkü bu eve taşındıkları zaman İskender bir ağaç dikiyor ve ismini Yavuz koyuyor. Yani Mecnun böyle fidanken falan hatırlıyor da ağaç halini bilmiyor. O öyle onun için Yavuz diyor ona böyle siyah Yavuz abi Yavuz hiç kapıdan gelmedi eve ya. Hep, evet hep. abi hep candan geliyor hep onlar. Ondan sonra of. doktor geliyor bak doktor gelip ona iğne vuruyor. Onun yaptığı aşı var ya İşte o aşı aksakallı dede şırıngada onun asası. İçeride yani Mecnun vücudunda mikroplarla savaşıyor yani karabasak. Abi İsmail de balık. Böyle Japon balığı. Böyle kocaman gözleri var falan böyle. Kavanozda duruyor böyle karşıda bir yerde. Mecnun böyle sürekli buna bakıyor. İsmail abi diyor içinden. O da ona sanki hop diyormuş gibi geliyor. İskender bir gün buna eş getiriyor. İsmail abi diye Japon balığı. Böyle koyuyor suya Daha ilk gün ölüyor balık. O nedenle böyle hep ona, ona üzülüyor böyle uzaktan uzaya İsmail'e böyle. Çok çok hüzünlüymüş gibi geliyor ona. Leyla'lar Leyla var Leyla da bunu ilkokulda aşık olduğu kız. Ya aşka değil böyle bir kızdan hoşlanıyor. Ama hiç konuşmamış bile kızla. Sadece ismini biliyor Leyla. Onun anne ona aşık yani. Bir Leyla var ortada. Ama kendisi yok. O gördüğümüz kızlar var ya yani, sürekli Leyla değişiyor kızla. O da böyle dizilerde filmlerde gördüğü kızlar. Televizyonda bir kız görüyor ve ona Leyla diyor ve ona aşık oluyor. Çünkü yani tüm hayatı o oda kadar abi Mecnun. Ah ya. Yazık oğlum ona ya. Hiçbir şey bilmiyor İçerim İçelim Mecnun'a e. ya. Gel. Yazık. Of. özledim ya Mecnun'u. Ben de özledim lan. Az sakal dede ne oluyor? Kedi mi az sakal dedi? Kedi. Tamam her şeyi yiyor ya. Adını söyle. Neymiş? Hacı. Hacı. <laughs> Hacı. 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 ya. Evet, evet abi. Oku, götürüyorlar geri geliyor. Evet, götürüyorlar abi. geri geliyor. Her yerden çıkıyor ya. Beyaz tekir. Her şeyi yiyor.